Merhabalar, ben klinik psikolog Saime Serpil Özgül. Bugün sizinle birlikte akademik başarıda öğrencilerimizi etkileyen etmenler neler, onlara bakıyor olacağız. Yani bir öğrencimizin akademik olarak başarılı olabilmesi için birden fazla etmen vardır. Ve bunların hepsinin öğrencideki karşılığı, etkisi birbirinden farklıdır. Peki bu akademik başarı dediğimiz şey tam olarak nedir? Öğrencinin mevcut bulunduğu derse göre sürekli bir şekilde belirli ivmelerle başarı sergilemesidir. Yani öğrencinin ilerleme kaydedebilmesine biz akademik başarı diyoruz. Ve bu akademik başarıda bugün ele alacağımız konu içerisinde en çok etkisi olan şeylerden bir tanesi de aile faktörüdür. Çünkü aile faktörü öğrencinin mevcut potansiyelini hem bir tık yukarı çıkartırken hem de bir tık aşağı indirebilme potansiyelini maalesef farkında olmayarak etkileyebilir. Peki biz bu akademik başarıda öğrencilerimizi etkileyen etmenlere bakarken en temelinde öğrencinin performansını ortaya koymasını sağlayan etmen ne? İlk önce gelin ona bakalım. Bu en temelde motivasyondur. Motivasyon bir davranışı başlamamızı, bir davranışı ilerlememizi, bir davranışı sürdürmemizi sağlayan en temel noktadır. Ve bu motivasyon davranışı başlatır ve davranışı bu süreçte, akışta ilerlemesini sağlar. Ve motivasyon buna bağlı olarak davranışın neden değiştiğini, neden son bulduğunu cevaplarını bize veren en temel etmendir. Ve biz bu motive olabilmemiz için kişinin en temelinde buna dair olarak bir isteği olabilmesi gerekiyor. Yani bir işe başlarken ona bağlı olarak bizim bu bilinçli olarak ve amaçlı olarak bir hedefe ilerlemeye sağlayan şeye biz motivasyon diyoruz. Ve bu motivasyonumuz bizim içsel ve dışsal etmenler olmak üzere iki ana başlıkta toplanır. Yani örnek veriyorum, öğrencinin matematik sınavına çalışırken ihtiyaç duyduğu kendi içsel kaynaklarına, kendi dünyasına bakıp kendiyle ilgili olumlu olumsuz matematikteki başarısına ve bu matematikte 50 almış olmasına rağmen matematikte 90 alabilmek için çabalamasını, isteğini sürdürmesine inanması içsel bir kaynaktır. Çünkü öğrenci yapabileceğine inanıyor, zorlukların üstesinden geliyor. İçsel kaynaklar bunlardır. Ve bu umutsuzluktan da kaçıyor. Ve davranışı uzun soluklu olarak, uzun süreli olarak devam ettiriyor. Geçmişte olumsuz bir deneyimi olmuş olsa bile. Yani kişinin içinden gelen itici bir güçtür. Ama dışsal motivasyonsa daha çok çevresel faktörlerden kaynaklanır.
Yani nedir? Öğrencinin matematik sınavından yüksek not alması sonucunda ailesinin onu işte ödüllendirecek olması, öğrenciyi o matematik sınavına daha şevkle, daha istekle, daha arzuyla çalışmasına sebebiyet veriyorsa o öğrenci daha çok dışsal motivasyonla gelişiyor demektir. Yani akademik başarıda etkileyen etmenleri de daha çok dışsal motivasyonla etkileniyor demektir. İşte burada da aile faktörü devreye giriyor. Aile burada öğrenciyi olumlu bir şekilde destekliyor ve geri bildirimlerde bulunup mevcut potansiyelini arttırmaya yönelik öğrenciye dönüşler sağlıyorsa o öğrenci de ne yapıyor? Potansiyelini sürekli bir şekilde arttırıyor. Ve buna bağlı olarak da öğrencinin bu sınavdan alacağı not da bir dışsal, çevresel potansiyeldir, çevresel motivasyondur. Ya da bu öğrencinin, farz edelim ki öğrencimiz bir sınavdan, işte Türkçe sınavından düşük not aldı, 50 aldı ve buna bağlı olarak aile öğrenciye olumsuz geri bildirimlerde bulundu. Şimdi eğer ki bir kişide, örnek veriyorum, bazı temel inançlarımız vardır bizim. Büyürken ailemizle birlikte, çünkü ilk tanıştığımız toplum aile olduğu için aileyle birlikte yetişirken deneyimlediğimiz bazı temel inançlar vardır. Bunlardan bir tanesi mesela sevilmemeyi ele alırsak, öğrenci eğer ki başarısızlıkla sevilmemeyi eş tutarsa, yani ben 90 aldığımda seviliyorum, 50 aldığımda sevilmiyorum gibi bir yanılgıya girerse, o öğrenci ailesinin ona vermiş olduğu geri dönüşlerle sevgiyi aslında başarıyla eşdeğer tutar. İşte bu da öğrencinin hem akademik başarısını olumsuz olarak etkiler hem de aile içi ilişkilerini olumsuz yönde etkilemesine sebebiyet verir. Buna bağlı olarak bazen duygusal olarak olgunluğa erişmemiş kişiler, yani ergenler, öğrencilerimiz bazı noktalarda okul ortamında adaptasyon yaşayarak akademik anlamda kendisini ifade etmekte güçlük çekebiliyorlar. Peki biz bu duygusal olarak olgunluğa erişememesinin sebebiyeti nedir diye baktığımızda erken yaşta okula başlama, yani yaşıtlarından daha erken okula başlama ya da aile içerisinde yeterli bir şekilde sevgiyi görememe, yani ihmale uğramış olma, yaşıyla orantılı olarak öğrencilere, yani küçüklükten itibaren kişi yaşıyla orantılı olarak geri dönüşler, sevgi nesnesi, sevgi davranışlarında bulunulur. Ve buna bağlı olarak da çocuk bunları deneyimleyerek gelişimini gösterir. Çocuğa bu noktada yeterli ilgi ve sevginin verilmemesi, çocuğun ihmale uğramasına sebebiyet vererek duygusal olgunluğa da erişememesine neden olur. Ya da çocukta özgüven yetersizliği, çocuğun kendi kişiliğiyle ilgili karakter gelişiminde olumsuz etkilere sebebiyet verir ve bu da zaman zaman ilerleyen aşamalarda başarı gösterememesine de neden olur.
Yapılan bir araştırma başarılı ve başarısız öğrencilerle ilgili olan öğrencilere baktığımızda elde ettiğimiz sonuçlar şu şekilde. Uzun vadede hedef koyan öğrenciler başarı düzeyleri çok daha yüksek oluyor. Ve bir noktada uzun vadede hedef koymasının sebebiyeti aslında kendisine yönelik olarak kendi hedefleriyle şekillendiği için de ne oluyor? İçsel kaynakları gelişmiş kişiler diyebiliriz. Yani buradan şu sonucu çıkartabiliriz. İçsel olarak kişinin kendine inanması, kendi motivasyonunu arttırması başarıyı daha çok arttırabiliyor. Başarısız olan öğrencilerin ise daha çok bu içsel kaynaklarla dışsal kaynakla dengeleyemediğini sonucuna varılıyor. Ve bir diğer nokta, sunumun başında da söylemiş olduğum gibi aile faktörünün çok çok önemli olduğundan bahsetmiştim. Ve bunlardan en önemlisi işte bu aile faktöründeki ebeveyn tutumları, anne babanın öğrenciye, kişiye yönelik olarak davranışları, hal ve tavırları. Bakılıyor ki bazen bazı çocuklara normalden çok daha fazla sınırsızlık farkında olmayarak ebeveynler tarafından verilebiliyor, sağlanabiliyor. Yani ne demek bu? Kişi istediği şeyi yapabilme özgürlüğüne sahipmiş gibi hissedebiliyor. Halbuki burada ebeveynin amacı bunu vermek değil, farkında olmayarak yapmış olduğu bir şey. Ama maalesef ki ebeveyn böyle bir ortam sağlamış oluyor. Bu da çocuğun başarısını olumsuz etkiliyor. Yani çocuk sınır konmadığında başarısız olma ihtimali daha da fazla oluyor. Yapılan bir diğer araştırma da gösteriyor ki başarılı çocukların annelerinin başarısız çocukların annelerine göre daha sınırlı bir şekilde kontrol ettiği gözlemleniyor. Yani ne oluyor? Çocuk her alanda ayrı ayrı vakit harcayarak ayrı ayrı sınırlarını koruduğu için başarısını da paralel olarak daha sağlıklı ortaya koyabiliyor. Çünkü neden? İş bölümü sağlamış oluyor. Yani anne babanın, ebeveynin tutumu çocuğun kendi hayatıyla ilgili sınır koymasını sağladığı için sosyalliğine de, ders çalışmasına da ve kendi potansiyelini ortaya çıkartmasına da olumlu geri dönüşler vermesi ortaya çıkıyor. Aynı şekilde anne baba ilişkileri, anne ile baba arasındaki diyalog ya da çocuğa bakım veren, çocuğa büyüten kişiler arasındaki diyalog da çocuğun akademik başarıdaki performansını göstermesinde etmen oluyor. Çünkü neden? Çocuk başarı onun için önemli bir şekilde ya da başarılı olduğunda güzel geri dönüşler olduğunu gözlemlerse buna bağlı olarak da potansiyelini daha çok ortaya koyabiliyor. Çünkü neden? Rol model alıyor çocuk. Rol model aldığında da bu demek oluyor ki ben anne babam gibi kendimi geliştirebilirim gibi bir mesaj gidiyor çocuğun zihnine. Yani şey gibi düşünelim. Çocuklarımıza zaman zaman diyoruz ki ders çalış, ödevini yap. Bunu söyleme davranışı yerine davranışa kendimiz dönüştürdüğümüzde, Ve bu davranış sonrasında çocuğumuz da bize eşlik ettiğinde çok daha güzel bir başarı açığa çıkıyor. Yani ne oluyor? Çocuk kitap okuyan anneyi gördüğünde, kitap okuyan evde yaşadığı halayı gördüğünde, halayla yaşıyorsa kendisi de kitap okuyabiliyor. Çünkü diyor ki ben işte ileride onun gibi olacağım düşüncesi zihnine mesaj olarak gidiyor otomatikman. Ya da işte ben kitap okumayı çok sevmiyorum ama yetiştirmem gereken bir ödev var. İşte halam buna paralel olarak kendisiyle ilgili bir şeyler ortaya koyuyor. İşlerinin dışında kitabını okuyor, bir vakit ayırıyor. O zaman ben de şu anda derslerime yönelmeliyim, kendi sorumluluğumu yerine getirmeliyim gibi mesaj zihne gidiyor. Ve buna bağlı olarak da zaman zaman belirli yaş dönemlerine bağlı olarak çocuk onay görmek, yani sevildiğini kabul etmek, kabullenilme isteğine bağlı olarak anne babayla iletişime geçiyor. Yani davranışlarını tasdikleme, davranışlarını olumlu geri bildirimleri duymak için onay görme ihtiyacı içerisinde oluyor. Ve anne babalar, çocuğa bakım veren kişiler bu gibi geri dönüşler vermediğinde de çocuğun akademik başarısı olumsuz etkileniyor. Çünkü çocuk diyor ki ben görünmüyorum, ben yok sayılıyorum, beni motive eden, yani çocuğu motive edip ileriye götürmesini sağlayan bir şey olmamış oluyor. Çocuk diyor ki yani ben başarılı olsam da başarısız olsam da değişen hiçbir şey yok. Demek ki benim bir potansiyelimi ortaya koymam bir şey değiştirmiyor gibi zihnine bir mesaj gittiğinde çocuk da ne yapıyor? O zaman ben çalışmasam da olur çünkü hayat bu şekilde gidiyor gibi bir olumsuz geri bildirim zihnine gidebilir. Bu yüzden de aslında anne baba olarak çocuklarımıza bazı noktalarda yaptığımız davranışlar, verdiğimiz geri bildirimler o an içerisinde farkında olmadan vermiş olsak da bazen çok ciddi olarak da olumsuz etkilenmesine sebebiyet verebiliyor ve çocuğun kendi performansını ortaya koymasını olumsuz yönde etkiliyor. O yüzden sizlerden ricam, lütfen çocuklarımız akademik olarak başarılarını göstermeleri noktasında güzel performans ortaya çıkartmasını istiyorsak bizler de onların bu performanslarına paralel olarak destekleyici davranıyor olmamız lazım. Beni dinlediğiniz için çok teşekkür ederim. Diğer konuşmalarımızda görüşmek dileğiyle.